Oyun kuzuları. Pati ne oldu Pati? Mavi burada, Pati orada pusuya yattı. <laughs> Kardeş gibisiniz. Hadi birbirinize çok benziyorsunuz ama kardeş değilsiniz. Gözleriniz ayırıyor sizi. <laughs> Yavaş. Pati sen daha güçlüsün ondan, yavaş. O mavi kan paraziti olduğu için hemen tüketti o şeyi, bünyeyi. Ama çok şükür şimdi iyi. Fark etmeseydik valla Rümeysa Hanım'dan Allah razı olsun. Rümeysa Hanım Avcılar Universal Fatih Hayvan Hastanesi'nde bir veteriner hekim. Çok tecrübeli, çok kaliteli, birinci sınıf bir hekim. Çok ilgilendi bu cam parçalarıyla. Mavi <laughs> yanık burunlu oldun oğlum ya. Bak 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 şunlara bak. Bak bak kulakları da geriye gidiyor, ileri gidiyor. <laughs> Mavi. Orada değil Pati, aşağıda. Pati burada bak, Pati burada saklanıyor bak. Bak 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 bak. Bak Pati burada. Oh, yoruldun mu? Hemen yoruldun mu? Sen de mi yoruldun? Sen de mi yoruldun? Ustam ya. Güzellik. Bu ayrı güzellik. Bu ayrı güzellik. Bunun iki gözü de mavi, masmavi. Bunun bir gözü mavi, bir gözü kahverengi. <laughs> Fıstığım. Ne olacak? Sıçrayacak bak. Maviye sıçrayacak. Şu an avda bekliyor. Mavi ne yapıyor orada? Mavi ne yapıyorsun? Diğer ekibin bir kısmı dışarıda. Karamel de Mia dışarıda. Boncuk yukarıda yatıyor. Şanslı da klasik masanın üzerinde uzanmış. Tabii Cappuccino dışarıda. Cappuccino pek gelmek istemiyor artık buraya. Gündüz sürekli dışarıda. Akşam da biraz ağladı bana dün. Bırak beni diye ama bırakmadım. Hava sıcak ya, içeride kalmak istemiyor. Yaralı burun. Kurtuldum be oğlum ya. Bravo sana. Rümeysa Hanım var olsun hep. Öyle doktorlara ihtiyacı var bu canların. <laughs> Ne yapıyorsun? Pati. Pati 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 pati. Pati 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 pati. Pati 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 pati. O da arkadan ben karnını kaşıyorum, o da aa ısırmadı mı? Karnını konu oynamayı hiç sevmiyor, karnıyla oynamayı. Rahat bırak ama onu. O da buraya geldi, saklandı. Kolumun altına girdi buraya. Fıstığım benim. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kuyruğunla mı oynuyor? Kuyruğunla mı oynuyor?
Yoruldun mu? Tamam, yatsın oynasın. Sen yat, o oynasın. Güzelim benim. Fıstığım benim. Hepiniz ayrı bir güzelsiniz.